İyi akşamlar arkadaşlar. 22.22 18.11.2024 Kara Kuğu Ses Sohbet'in herkese merhabalar tekrardan. Geçen hafta iyi kapattık ama bu hafta geçen haftadan biraz daha durgun geçecek gibi gözüküyor. Çünkü geçen haftaya oranla veri yok. Herhangi bir veri olmadığı için de biraz piyasalar daha farklı geçeceğini düşünüyorum. Yatay geçeceğini düşünüyorum. Ama tabii küreselde gelen haberler değişikliklere sebep oluyor. Anlatacak fazla bir şey yok. Kısa kısa özetleyeceğim. Teknik açıdaki yorumları geçelim. Ondan sonra önümüze bakalım. Amerika'da Trump kendi bakanlıklarını açıklıyor. Bir sürü farklı bakanlıklar var. Birçoğu da Türkiye'ye karşıt olan bakanlar. Bunlar tabii her ne kadar ben Trump'la aramayı telefonla işlerimi halledebilirim desek de bakanlıklar tarafında bunlar bize karşı bayağı bir sorun çıkartacağını düşünebiliyoruz. Veya böyle olacağını umut ediyoruz. Ama umutlar farklı durumlara söz konusu olursa Türkiye açısından iyi olur diye düşünüyorum. Biden yönetimi Ukrayna'ya uzun menzilli füze kullanımını onayladı. Daha önce gönderilen füzeler veya silahlar vardı. Herhalde bunların kullanımına karşı son bir atak yapılacak Rusya'ya karşı. Trump yönetimi Ocak 20'sine kadar sanırım devir teslim töreni alacak. Daha uzun bir süre var. Uzun süre içerisinde herhalde Rusya Ukrayna tarafını kışkırtmayı düşünüyor Biden yönetimi. Bugün de Rusya'dan açıklamalar geldi. Dün ve bugün de aynı şekilde Rusya'ya olası bir silahlı müdahalede uzun menzilli kullanım durumunda Rusya'da kendisini nükleer füzelerle savunacağına dair açıklamalar yaptı. Bununla beraber altın da yukarı çıktı. Altın yukarısı tam böyle dipten bir dönüş tepki oldu. Teknik açıdan bakacağız bunları. Onun haricinde piyasalarla ilgili söyleyecek fazla söz yok. Ukrayna, Rusya haricinde Çin tarafı aynı, Asya tarafı aynı. Herhangi bir gelişme yok. Bir de son dakika sanırım İsrail'le Hizbullah bir barış anlaşması yapmış herhalde. 60 günlük sözde bir ateşkes olacakmış. Ne kadar bir şey oldu ki yani bir şey oldu. Neticesinde aslında durum böyle değil.
Trump'ın kendi kadrosunda Lübnan'da bir bakan var. Sanırım Lübnan'da bakan değil de kızının eşi Lübnan'da bir zengin aileden geliyor. Burada bence İsrail tarafına savaşı durduracağını biliyorduk zaten. Böyle bir şekilde iç iç misillemelerle dünyada ilerleyişler devam edecek. İsrail'in savaşı durduracağını, belirli noktalarda tekrar saldıracağına dair bazı yorumlar da var. Tabii net bir şekilde olmadıkça bir şey diyemiyoruz. Bize gelelim. Bizde her geçen gün farklı durumlar var. Farklılıklar var. Cumhurbaşkanı açıklamalar hala yankıları sürerken faiz indirecek mi, ben ekonomistim tekrardan demesi. Mehmet Şimşek'in istikrarlı duruşu, Fatih Karahanlı'nın açıklamaları var. Bu haftada yine para politika faiz kararı açıklanacak. PAS bekleniyor. %50 sabit tutulması bekleniyor. Önemli olan sabit tutulması değil, sabit tutulması sonrası söylenecek sözler. Acaba Aralık'ta bir faiz indirimi gelir mi? Tamamen piyasa Aralık'ta bir faiz indirimi bekliyor. 0.25 de olsa ama bence yapılmaması gerekiyor ama ufak bir gözdağı verilebilir. Bu da piyasalarda erken bir fiyatlama olabilir ama ne kadar bir fiyatlama olacak? Neye göre fiyatlama? Dolar mı fiyatlama olacak? Yoksa altın mı fiyatlayacak? Gram mı altınlayacak? Yoksa borsa öncesinden bir 10.600'lere doğru bir ufak bir rally yapacak mı tekrardan düştüğü mevkilere? Şu an için yatay kısmında beklemekteyiz. Onun haricinde söylenecek bir şey yok. Sessizlik hakim piyasalara. Veri yok. Veri sonrası geçen hafta gelen veriler sonrası bir önceki hafta sonrası gelen veriler hepsi bir kargaşa, hepsi bir piyasalara devam etti. Trump rallisi bitti diyebiliriz. Bitcoin tarafında devam ediyor ama altcoin'ler için bir şey diyemeyeceğim ama Trump rallisi yavaş yavaş bitiyor. Anlıyoruz bunu. Bundan sonrakiler spekülatif, manipülatif hareketlere devam edecektir hareketine. Tüm emtialar olsun, hisse senetleri olsun, borsalar olsun böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Ekstra söylememiz gereken bir konu daha var mı? Daha bakalım atladığımız, yorumlayabileceğimiz, söyleyebileceğimiz bakalım. Bence yok. Fazla da insanların kafasını bulandırmaya veya bunlarla ilgili daha fazla çekmece açmaya gerek yok. Başarılı bir şekilde, disiplinli bir şekilde stratejinize kararlı şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda muhalefet tarafından erken seçim beklentileri var. Haklı sebepler var, haksız sebepler var ama genellikle yüzlerin üzerinde muhalefet tarafından haklı sebepler var. Haklı sebeplerden dolayı bir erken seçim bekleniyor ve beklentisi içerisindeler. Piyasalar buna ne verir, ne yapar bilmiyorum ama borçluların zor durumda olduğu, zenginlerin keyfinde olduğu bir durumdayız. KKM tarafındaki para eriyor. Aynı zamanda para piyasa fonlarında risk birikiyor. Yüksek bir şekilde para birikti orada. Bunlar tekrardan piyasaya geri gidecek mi? Dolara mı gidecek? Doların karşılığında ne olacak? Doların rezervi hazır. Ne kadar sabit tutabilecek? Bunları ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda göreceğiz. Önemli olan rüzgara göre gemimizi ilerletebilmek, dalgaya göre gemimizi sabit tutabilmek. Bir şekilde piyasa devam edecek yolunda gözüküyor. Şu an için farklı bir bilgi yok. Beklenti de yok fazla bir şekilde. Bekleyeceğiz, bakacağız, bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Amerika 10 yıllıklarda ufak bir düşüş var. Onun haricinde VIX 15,57, 13 ve 12 yatırım yapıyor durumda. Amerika Nasdaq olsun, S&P 500 olsun pozitif kapattı, artı kapattı. En çok çıkan endekslere baktığımız zaman enerji hisselerini görüyoruz. Arkasında iletişim hisselerini görüyoruz. En çok düşense endüstri hisselerinin düştüğünü görüyoruz. Yarın da piyasalar bunlara göre tekrardan devam edecektir. Altınla başlayalım. Şöyle 2461 beklerken 2538 civarından bir dönüş sağladı. Olumlu bir dönüş ama yukarılarda çok büyük dirençlerimiz var. Bunlardan birisi 2500, 2652, 2637, 2614, bunlar dirençler. Şu andaki 2597 direncin üstünde ama bir tepki alımında herhalde 2652'ye kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Gelen haberlerle, savaşlarla bu söz konusu olabilir. Ama bu trendin düşüş tepkisi de olabilir. Bir yükseliş trendi vardı. Trendten aşağı düşüş için teknik açıdan biz buna onay deriz. Ama bu onayı da ne kadar alacak, nereden dönecek bunu da takip edeceğiz. Büyük ihtimal onay gibi gözüküyor bizim baktığımız zaman. Şöyle Aynen. Tam dipten aldı aslında, düşüş de yok. Bir dipten dönüş sinyali mevcut. Bakalım kısadaki trend mi sağlam yoksa uzundaki trend mi? İlerleyen gününüz ama dediğim gibi tepki alımına devam ediyor. Şu an için altın ons. Yarın da devam edecektir. 2652 sağlam direnç olacak onsta. Gelelim gümüşe. Gümüş de aynı şekilde 29.86 sentten dönüşü tam da istediğimiz yerine dönmüş Perşembe günü. Cuma günü kırmızı, bugün de baya bir pozitif kapanış yapmış. O da aynı şekilde sağlam direncimiz 31,62 sent, 31 dolar 62 sent. O da oralara bir tepki alımı devam ediyor. Tepkisi de 33 dolarlara kadar gelme olasılığı yüksek. Şu an bir tepki diye bilginiz olsun gümüşün Brent'te ama düşüşleri sağlam şekilde yaptı. Brent'e gelelim. Brent 70 dolarlardan dönüşüyle 73 dolarlara kadar geliş sağladı. 72 dolar 73 sentte kaldı. Direncimiz 73 dolar 66 sent bekleyeceğiz. Bakalım o da bu zikzaklıkla devam edecek yoksa düşüş onayını alıp aşağı düşmesi bekleniyor. Ama buralarda tutunuluyor ve tutunuluyor. Piyasa global küreselde 70 dolarları maliyetlenme açısından normal karşılıyor diyebiliriz. Brent'i yorumladık. Gelelim endeks yorumumuza. Endeks yorumumuza bir bakalım. BIST 100 endeksi bugün 9450 üzerine kapanış yapamadı. 9450 altında kapanış yaptığı için bir yorulma emaresi var. 9288 altında 9162, 9162 altında lütfen stop loss olması doğru karar alınabileceği görülüyor. Teknik açıdan düşüş tekrar devam edebilir. 9450 üzerine kapanış olmadığı için 9288 destek ve son olarak 9162 altında stop olması rahat şekilde devam edecektir. Yukarıda 9450 geçilirse 9600 civarları uygun satış için diyebiliriz. Ama elinizdeki mal neye göre satış, neye göre düşüş, bunlar tekrardan bakılması gerekli olabilir. Bazı hisseler sapasağlam duruyor çünkü bazıları da ufacık düşüşte eksi 5'ler, eksi 3'lerle aşağı iniyor çok hızlı bir şekilde.
Endeks böyle. Endeksi takip edeceğiz. Endeksin haftalık kapanışı da geçen aya göre güzeldi. Aylık kapanış da aynı şekilde. Böyle kapatırsak bir dönüş mumu görebiliriz. Ama haftalıkta da 2600'ler, 9600'lerin görme olasılığı da yüksek gözüküyor. 9600, 9686 civarları. 9600 küsuratını görme ihtimali yüksek olduğunu söyleyebilirim haftalık kapanışlarda. Endekse dolar bazlı bakalım. Ne durumdayız? Endeks 272 doların üzerine tutulmaya çalışıyor. Sağlam bir yere dolar bazlı. Buradan dönüş de alabilir. Haftalık kapanışına göre 272 çarpı 272 çarpı 30 272 çarpı 35 34 50 ile bugün dolar 9300 9400 civarların görme olasılığı yüksek, zaten şu anda da bu civarlarda 9390 direnç oluyor sürekli gün içerisinde buradan döndüğünü gördük, üstüne çıkamadı. Altta desteğimiz, bir ara desteğimiz var. Bu desteğimiz 270 269 dolar, 268 dolar diyebiliriz. 268,88 çarpı 34,50 dersek 9276 altında dolar bazlı stop loss olunabilir. 268 tutmazsa dolar bazlı 262 dolarımız mevcut. 262 çarpı 34,50 bu da yapar 9000 seviyesi. Yani 9169 TL bazlı dolar bazlı biraz arada farklar var ama aşağı ineceğim gibi gözüküyor dolar bazlı. 268 dolar altında bence stop loss yapılması mantıklı. Aşağısı 262'ler tekrardan gelme olasılığı yüksek gözüküyor. 272 dolarda direncimiz şu anda biraz altında kapatmış. 272 üzeri 286'lardan bahsedeceğiz ama şu an için değil. Endeksi yorumladık. Gelelim hisselere. Tüpraş'la başlayalım. Tüpraş'la ne durumdayız? Tüpraş sıkışmaya devam ediyor. 145 desteğinde, yukarıda 148.9 direncinde 148.9 kırılırsa yukarıda 151.2 var. Aşağıda 145.7'de desteğimiz şu an için Kesin ve net bir şey söylemek yanlış ama olası tekrar düşüşler 143'lere 139'lara gelmez ama 143'lerin gelme olasılığı yüksek ama 145.700'e tutunursa da yatay bölgede 151.2'de direnç olacaktır. Tüpraş'ı yorumladık. Şişe cama bakalım. Şişe cam yine Tüpraş'a göre daha iyi gözüküyor. 40.36 üzerine tutunmaya çalışıyor şişe cam. İyi bir yere tutunuyor. 40.36 destek, yukarıda 42.12 direnç olacaktır. Şu an için biraz daha pozitif görünüyor şişe cam. 40.36 üzerinde kaldığı sürece. Şişe cama geçelim. Kozal'a bakalım. Kozal'da bir dipten dönüş vardı geçen hafta. O dipten dönüşüne pozitif olarak devam ettiriyor. Dipten dönüş 18.52'ydi. O da gelmiş 20.48 direncine 20.48 kırılırsa sağlam direncimiz 21.04 olacaktır. Olası düşüşlerde tekrardan 19.28'lere gelme olasılığı yüksek gözüküyor. Ama dönüş sanki 21.04'e kadar gelecekmiş gibi gözüküyor dirençte. Sağlam bir 18.52'den gelen destek 21.04'e kadar götürecek gibi gösteriyor. Evet, Coca-Cola'ya gelelim. Geçen haftanın yıldızlarından. Coca-Cola 51.05'e kadar bir direnç gösterdi. 47.56 üzerine kaldığı sürece pozitif ama 47.56'ında işler tekrardan 42.14'lerin gelme olasılığı yüksek. 51.05 üzerinde daha önce bahsettiğimiz 57 ve 63'lerinde sıralı olarak gelmesi yine yüksek. Şu an için düşüş trendi üzerinde bir alım satım böyle kararsızlığı var. Umarım bu alım yönlü olur. Yoksa tekrardan bir aşağı iniş olursa bu sefer canlar yanacaktır. 42.14'ler gelebilir. Coca-Cola'ya geçtik. Ereğli'ye bakalım. Ereğli hissesi 51.70 direncinde duruyor ama ufak bir sanki filama yapıyor. Bu filama 51.70'i kırıp 57.20'ye doğru gideceğini söz konusu olabilir. Yine de bir böyle yani 50, 52, 52, 57, 27'de gelme olasılığı yüksek. Şu an için bir 51.70'e bir çalışma var. 51.70'i kırarsa bir filamada kısada, o da zaten filamanın sopası kadar herhalde 51, 57, 20'lere kadar gelme olasılığı yüksek. Ereğli 51.70 üzerine pozitif diyebiliriz. Şu anda bir toplama bölgesinde 51.70'i kırmak istiyor.
Çünkü sol tarafta oluşan 2 Ağustos'ta bir gap boşluğu var. Onu da kapatacak mı bakalım, göreceğiz. 47.34'te aşağıda desteğimiz arkadaşlar. Ara desteklerimiz var. 49.74, 49.22 ama asıl desteğimiz 47.34. Ereğli'yi geçtik. Şimdi Aselsan'a bakalım. Ben bir iki haftadır Aselsan'ı hoş durduğunu söylemiştim. Bilançoları sağlam geldiği için. Tam istediğim tarzda bir kapanış geliyor. 65.75'e kadar çekim yapıp 65.75'te bu haftaya kapanış yaparsa bence Aselsan için ilerleyen günlerde 75.30'dan gelme olasılığı yüksek gözüküyor. Onay alıyor. Bir çanak var. Çanak tamamlandı. Çanağın boyu da 75-76'ları gösteriyor. 53'ten 53'ten alanlar herhalde 75-30'ları gösterecek gibi gözüküyor. Ufak bir çanak. Çanağın onayındayız. Çanak onayı 65-75, 65-75 üzerinde 75'ler, 75 sonrası 90'ların gelme olasılığı yüksek gözüküyor. Aselsan'da piyasa izin verirse teknik açıdan 65-75'te işler değişir arkadaşlar. Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da 45-60'da tutunmaya çalışıyor. Negatif, zayıf, hoş olmayan bir görüntü içerisinde dikkat olmanızı tavsiye ederim. 45-60'da kalırsa aşağılarda 39-12'ler var ama 45-60 üzerine direnç 48-08. Onun haricinde Türk Telekom'da konuşacak bir şey yok şu an için. Bunun haftalığına bakalım. Bu kadar kötü olması haftalıkta da kötü, aylıkta da aynı şekilde devam ediyor. Gelelim Yapı Kredi Bankası'na. Yapı Kredi 27-20 üzerine tutunmaya çalışıyor. Sonuç mumdur. Kırmızı, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. 27-20 iyi bir yerde. İyi bir aşağı kadar geldi. 27-20'de tutunursa tekrardan 31'leri görme olasılığı yüksek arkadaşlar. Haftayı bence 27-20'de kapatacak gibi gözüküyor. Ama dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tekrardan 27-20 kalırsa aşağıda tekrardan 26'lar 23'ler gelme olasılığı çok yüksek. Özellikle de 25'ler ama hoş olmaz Yapı Kredi için. Geniş anlamda düşüş trendinin bir 3, 4, 5 son dalgasında bu kadar geniş, bu kadar büyük bir perspektif hale düşeceğini zannetmiyorum ama tutunursa da iyi olur. Yapı Kredi 27.20 üzerinde direncimiz yukarıda 27.96 27.96 ve 28.42 dirençlerimiz var. Daha önce de iki kere 28.42'den dönmüş Yapı Kredi. Dikkatli olmakta fayda var. Kords hissesine gelelim. Bugün biraz pozitifti. Bakalım. Aynen 72-76 direncine takılmış. Geçememiş. Aşağıdaki desteğimiz 70-60 desteğinde sürekli buradan toplanıyor, durduruluyor. 72-66'da bir direnç kırılırsa 74-20 direncimiz 74-20 kırılırsa biraz daha ferahlayacak, refah, nefes alacak. Kords'a daha önce 30 Ekim'i denemiş, tutunamamış, tekrar aşağı gelmiş Kords hissesi. Haftalığı nasılmış ona bir bakalım Kords hissesinin. İyi duruyor. Biraz daha iyi duruyor. Durmuş duruyor. Kords hissesi düşüşü durmuş gösteriyor. Yoğun istek üzerine şu Pegasus hissesine bakalım. Pegasus bugün olumlu bir kapanış yaptı. 242 üzerinde, 242.8 üzerinde bence 280'leri görebilir Pegasus. Toaso'ya bakalım. Tofaş da bugün 197.9 üzerine kapanış yapmış. 203 direnç sağlam olacak ama 203 kırarsa bu düşüşü bence artık yükselişe 273'lere kadar devam ettirecek gibi gözüküyor tırtılı bir şekilde. Aynı gübre fabrikasına benziyor biraz daha. Tofaş Pegasus. Akbank'a da bakalım bir daha. Akbank'ta 54.40 desteğinde, aşağıda da 53.10 52.20 var ama 56.80 kırılırsa o da 60-65'lere doğru tekrar bir yükseliş yapma olasılığı yüksek. Başka yorumlayabileceğimiz bence yeterli bu kadar. Koç Holding'e de bakalım peki. Son bir hisse Koç Holding'e de bakalım. Koç Holding'de 187 7 direncine kadar gelmiş. 187'nin üzerine kapanış yapmış. 187 üzerinde atarsa 203'ler o da gelebilir. 203 haricinde yani 207, 203'ün üstüne biraz daha köpükle 203 sağlam direnç olacak gözüküyor şu an için Koç Holding'de.
Piyasaları hızlı bir şekilde yorumladık arkadaşlar. Teknik anlamda da yorumladık. Başka söyleyecek bir şey yok. Yarınki kapanış, çarşamba günü kapanışlar piyasanın yönünü kesin ve net bir şekilde anlamamıza yardımcı olacaktır. Gelecek haberler, oluşacak konjonktörler, iktisadi bilgiler, makro bilgiler, mikro bilgiler bir şekilde harmanlanarak önümüzü görmeye çalışacağız ama bir belirsizlik devam edecek. Bu belirsizlik içerisinde sadece ve sadece tecrübelerinizle ilerlemek zorunda kalacağımızı düşünüyorum ben. İlerleyen günlerde bu daha da sıkıntı yaratacak bir bilgi yetersizliğine sebep olabilir. Sizler de dikkatli olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.